Başlıyoruz macera dolu bir güne. Hadi katılın siz de bize. İçerikler bizden size. Kart açıyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz yine. Berk Ekin ile efsane.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere.
Birlikte Hot Wheels Hunt yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gezmediğimiz yer kalmadı. Sizlerle birlikte şu Hot Wheels'ı tamamlamaya çalışıyoruz. Hot Wheels tamamlanmaz da yani şuraları doldurmaya çalışıyoruz. Evet, bugün iki tane yer gezdik. Daha doğrusu iki farklı yerin bir sürü şubesini gezdik. Bir tanesi üç harfli bir market, isim vermeyelim. Bilin bakalım ne? Diğeri de bir giyim mağazası. Evet, şöyle iki farklı poşet var elimde. İsim vermedim. İsim yok, isim yok. Evet.
O zaman sen ne seçiyorsun ben?
Bir tanesi için o Berk poşeti seçti. Sen de bunu al o zaman.
Ben direkt bu.
Bakalım sizlere neler geldi. Bakmadılar arkadaşlar. Sürpriz. En güzel kimde var?
Kimin olduğunu bilmiyoruz.
Ama şöyle söyleyeyim. Berk'tekinde biraz daha fazla var. O yüzden diğerinde çok bulamadık. Sabah erkenden gelip amcalar götürmüş. Evet.
Oo, amcalar.
Evet. Şöyle.
O zaman, o zaman göstermeden önce abone olup like atıp kapısına tavsiye bildirim var.
Evet. O zaman arkadaşlar arabaları incelemeye geçelim.
Geçelim bakalım bir dakika. Sağda Berk'in poşeti var. Solda Enes'in. Önce hangisinden başlayalım?
Bence ilk bundan başlayalım değil mi?
Ama ilk sabah bunu topladık, sonra bunu topladık. Sırayla gidelim.
O zaman ilk. O zaman başlayalım.
İlk şu üç harfliden başlayalım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım Berk'in poşetinde neler var. İsmini vermeyeceğim. üç harfli bir market. Evet, bugün bayağı bir şube gezdik ve bunları topladık. Şöyle sırayla başlayalım bakalım. Berk, en güzel arabalar kimde vardır sence?
Sıradaki en güzel arabalar bende var.
Bilmiyorum. Şöyle bakalım.
Ve mini Dodge Charger büt büt.
Oo, ne? Büt büt mü?
Büt büt.
Evet. Ya Dodge Charger'ı seviyoruz.
Şöyle söyledi bak. Şöyle söyledi. Büt büt.
Evet, güzel araba.
<laughs>
Yani benden şimdi bir puan oynar belki bundan dolayı.
Bir dakika. Ne?
Bir tane daha mı var?
Ne?
Evet, bir tane daha var.
Daha
Bir de bunun böyle arkada kırmızı şeridi olmayanı var. Bir de böyle var. İki tane aynı. Bence güzel. Bu fiyata çok uygundu. Bir tane daha bulsam onu da alırdım. Öyle söyleyeyim.
Ve Pagani.
Şimdi evet, Pagani geldi. Bence Pagani de tam bu fiyata uygun güzel bir araba. Arkadaşlar, Hot Wheels koleksiyonu yapanlar bazen yazıyorlar işte yani şu mu değerli bu mu değerli diye. Arkadaşlar hangisi hoşunuza gidiyorsa, hangisini beğendiyseniz onu alın. Evet. Şöyle gel bakalım. Bak mesela onlardan bir tanesi. Sırf beğendiğim için aldım. Tarzı, duruşu çok hoşuma gitti. Değişik bir araba.
Ama bu öznel bir durum mesela.
Yani bak burada mesela herhangi bir lisans yok. Normalde arabalarda lisanslar arabalarda burada hemen yazar. Ford, B M W, artık hangi lisans varsa o yazar. Evet, şöyle bunu da beğendim. Berk bakalım.
Gelsin.
O Berk'in bir Porsche daha var.
Oo, çok güzel.
Bundan bizde üç tane daha vardı. Bunu, aa bir dakika dur, şöyle bir şey yapacağız. Herkesten araba açacağız, tamam mı?
Tamam.
Berk, sen de açılacak arabalar. Bu, bunu açalım mı?
Evet.
Tamam, bunu açalım. Bundan bir tane de fazla var.
Bunu açalım.
Bunu açalım. Tamam, açılacakları şöyle kenara.
Porsche Carrera'dan bu arada gelecek.
Tamam, aa, dur, görünmesin görünmesin. Evet, şöyle bir Porsche, Porsche var, Carrera var. Bir de Dodge Challenger var. Bakalım sırada ne var?
Bunu da açalım.
Tamam, bunu da açalım. bin dokuz yüz elli yedi Jeep var. Çok tatlı, çok güzel yapmışlar. Bunu da açacağız arkadaşlar. Videonun sonunu kaçırmayın. Bunları açıp da inceleyeceğiz sizlerle. Bakalım başka. Aa bak bu çok güzelmiş. Mercury geldi. Evet, bu güzel. Bunu da şöyle, bunu şöyle ayırdım.
Bu güzel. Bu kas.
Açacaklarımız orada. üç oldu. Oo güzel.
Oo.
Acura doksan. Severiz. Vardı bizde ama fazlasından zarar gelmez.
Güzel model.
Evet, bu da güzel. Bu da vardı ama fazlasından zarar gelmez. Çünkü bu fiyata bir daha bulamayız. Şöyle bakalım. Bu da çok güzel. Bunun farklı bir rengi var.
Bu farklı. Tamamıyla farklı bu.
Evet, bunun rengi, desenleri farklı. Bunu da şöyle kenara bıraktım.
Burada
Bakalım bakalım. O bu güzel. Bunu açalım mı Berk? Bunu açalım ya.
evet.
Bunun şu boya dokusu sanki böyle mat bir, bir şey var.
Bunu açalım. Mat. Evet.
Bunu açalım bir bakalım neymiş. Şöyle bunu da bıraktım. Evet Berk, sende güzeller var.
Porsche.
Porsche. Evet bu da güzel. dokuz yüz dört. Bunun bizde kırmızısı vardı. Bu rengi de güzeldi. Ben bu rengini de beğendim. Arkadaşlar siz neler aldınız bu üç harflilerden? Evet. Bakalım bakalım.
Oo, bu bizde yoktu, güzel bir model.
Oo bu güzel. Volkswagen Pickup çok güzel. Değişik bir tarz. Ben böyle bu tip arabaları seviyorum ama özellikle bunlarda şöyle lisanslı olmasına dikkat ediyorum. Hani hayal ürünü olmasın. Gerçek bir araba olsun. Ve burada da bir şöyle güzel var. DeLorean var.
Çok detaylı.
Bayağı D M C'nin ön far, arka stoplar var mı? Yok. Yani o, o şey var, yazıyor pardon.
Bu var.
Evet. Başka bakalım. Bir tane daha mı Porsche var?
Oo.
Evet. Porsche'un bir tanesini açacağız.
Bu arada bizde de iki tane vardı, o zaman dört tane oldu.
Evet dört dedim zaten.
Ama üç kalıyor.
Evet üç tane kalacak bu Porsche'lu. Bir tane daha var. Şöyle araya sıkışmış bir şey daha var.
Bu da son model. Oo.
Oo bu çok güzelmiş.
Chevy nasıl araya?
Evet çok güzel. elli iki bin dokuz yüz elli iki Chevy. İşte diyorum ya bak şöyle lisans olacak. G M mesela. Evet şöyle bu üç harfleri bitirdik. Evet arkadaşlar. Berk'in kart, şeylerin, kartlarından hep sporcu kartı açıyoruz ya. Berk'in arabalarından bir, iki, dört tane açacağız. Açacaklarımız burada. Bunları açacağız arkadaşlar. Bir inceleyeceğiz bakalım nasılmış. Şimdi sırada getir bakalım heybeni.
Bir kart.
Heybeni getir. Şöyle bir giyim mağazası. İsim yok. Ya, isim yok. Şöyle rastgele gel bakalım. Gel bakalım. Evet şöyle biri geldi.
Uzun kartometten Neon serisinden
Evet Nissan Silvia geldi. Detaysız. Detaylı.
S on üç. Ama öyle
Yani ama burası çok güzel mat bir siyah var.
mat siyah.
Güzel değil mi arkadaşlar?
Yanındaki ejderha çok güzel.
Evet biz gittik e, bu üç şeye, giyim mağazasına. Sabah biri geldi, tek bir kişi dedi yetmiş seksen tane aldı dedi kasadaki kız.
Evet.
Yapmayın amcalar. Evet bırakın çocukları da kalsın. Evet şöyle bakalım. Bu da
Monster High. Bu da bir dizi.
yani sırf böyle ilginç değişik bir şey diye. Hani araya renk katsın diye, renklendirsin diye aldık bunu. Bu kalsın şöyle kenarda. Buna da bir, bir puan verelim yani. Olsun hadi verelim bir puan.
Ama Neon güzel.
Şöyle bakalım.
Oo.
O Audi severim. Evet, Avant doksan dört.
doksanlar versus yetmişler serisi Güzel mantık düşünülmüş.
Evet, R S iki çok güzel. Detaylı bak, bir sürü detay var. Bütün ne ararsan bir lastikler şey değil ya.
Kauçuk bir de altı şey biraz.
Evet. Evet, çok güzel. Ben beğendim. Buna bu bizde geçer not alır bu.
doksanlarda bu.
Evet, bu çok güzel. doksanlar serisini tamamlayacağız herhalde. Şöyle gel bakalım baş.
Ama bu versus yetmişler. Bu ayrı bir seri sayılır.
Şu o iki bin yirmi beş.
Ve o iki bin yirmi beş.
Bu ilk altmış altı. O çok güzel ya.
Mükemmel.
Yani şu arabaya niye detay yok? Ya
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eski Hot Wheels kutusu, yeni Hot Wheels kutusu.
evet, şurada ışıl ışıl bir şeyler yapmışlar. Kutuyu değiştirmişler.
Ama eskisi daha güzel bence, değil mi?
Sen ne diyorsan odur. Ne diyelim.
Eskiler her zaman iyidir.
Evet, bunu da ben beğendim arkadaşlar. Severim böyle güçlü arabaları. yirmi iki Ford.
Lastikler yani sırıtmış biraz ama.
Evet, şöyle Maverick çok güzel. Ben beğendim.
Lastikler biraz buna yakışabilir de daha güzel lastik koyabilirdi, değil mi?
Doğru söylüyorsun. E işte burada Ford lisansı var. Onu da şöyle bıraktım. Başka bakalım. Evet, bir, bir Matchbox geldi.
O Matchbox.
B M W geldi. Çok güzelmiş. Enes, ne?
Ben kutulu sevmedim, açıyoruz.
Açalım mı bunu?
Evet, açalım.
Evet, Enes'te de bunu açacağız arkadaşlar. Şöyle ayırdım. Bu da Enes'te açacaklarımızda. Başka var mı? Burada.
O Premium var. Fast and Furious'tan.
Hızlı öfkeli.
Evet, bu seriyi şöyle göstereyim. Şu var bizde. Ondan sonra bu bu var bizde arkadaşlar. Şu Jeep var mı Enes bizde?
Var.
Var. Bu var, bu var, bu var. Şu diğer ikisi, bunu bulduk almadık. Niye almadık bilmiyorum. Belki şunu bulmamız zor olur. Ama bu her yerde var. Belki bu seriyi tamamlarız arkadaşlar ya. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel. Chevy. Oo, çok güzel.
Evet.
Bunu açmayalım, böyle kalsın.
Bu kalsın.
Tamam, bu kalsın. Bunu şöyle kenara ayırdım. Evet, bence bunu açacaksak bir tane de Berk için açalım. Ya Berk'in, Berk senin Matchbox'ını açalım mı?
Evet.
Verelim. Ver bakalım. Evet Enes, bütün hepsini düşürdün Hot Wheels'ları. Ver bakalım şöyle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, bu ikisini de açalım arkadaşlar o zaman. Şöyle bir bakalım. Bu Berk'in, bu da Enes'in.
Evet.
Evet şöyle.
Nasıllar? Çok güzeller.
Bence güzeller.
Bir dakika dur, açtıktan sonra inceleyeceğiz. Yorumları yazsınlar. O zaman ne yapıyorum? Şöyle gösterelim bakalım.
Baktık nedenlerimize.
Bir dakika. Şöyle bir tekrar. Evet, bir tane bir tane de bir şey, bir tane daha Matchbox verin. Ben, ben seçeyim bir tane. Bir dakika dur.
Tamam, sen seç.
Bir tane de ben seçeyim. Bir tane de ben seçeyim. Bir dakika. Bir dakika. Ben Mercedesçiyim. Şu Mercedes'i alabilir miyiz?
Alabilirsin baba.
Şu Mercedes'i ver bakalım. Bu Mercedes'i açalım. Ben de ben de bu Mercedes'i açacağım bakalım. Seviyorum. Bunda da bu, bu da çok detaylı arkadaşlar. Baksanıza. Bütün detayları var. Ben
Bence bayağı bir detay var.
tamam, bunu şöyle kenara aldım.
Bugün bayağı açacağız.
Evet dur. Şöyle kaçıranlar için ya da şöyle bir daha tekrardan hızlıca göstermek istediklerim var. Şöyle bir gösterelim. Neler almışız bugün arkadaşlar. Şöyle önce açacaklarımızdan başlayalım. Bugün evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle tekrardan söyleyeyim. Ben kaçırdım diyen varsa gelsin bakalım bugün neler almışız.
Bir şöyle bir Mad Mike var.
Evet.
Ondan sonra Challenger var.
Dodge Challenger.
Tabii bundan bir tane daha var. Ha yok, şunları şöyle bitirelim. Şöyle bakalım. elli yedi Jeep var. Porsche Carrera var.
Çok güzel.
Carrera'yı da şöyle bıraktım. Ondan sonra şöyle evet Buick var.
Bu Audi.
Audi Avant var. Ondan sonra bir tane Ford var.
Burada bir tane Ford var.
Çok güzel bir Ford. Ben çok beğendim. Ondan bir Porsche'umuz daha var.
Corvette.
Bir Corvette'imiz var. Bir,
Porsche.
Ve
bir Porsche var. Şöyle dokuz yüz dört. Ondan sonra evet DeLorean.
Çok detaylı bir model. DeLorean.
Onu da şöyle bıraktım. Dağ gibi yığılmaya başladı.
<laughs> Evet.
Şöyle Merc geldi. O da şöyle dursun.
Acura.
Evet şöyle. Bu da çok güzel.
bence de.
Şöyle bunu da şöyle bıraktım. Bakalım bakalım. Ve bunu da sırf bunlara renk katsın diye şöyle renkli bir aldık bakalım.
Google Mobil.
Ondan sonra gel bakalım.
Şimdi.
Bu da bak bu tipleri sevdiğimiz için aldık bunu da.
Volkswagen.
Volkswagen. Sonra bunun da rengi ve tipi hoşuma gitti. O yüzden aldım. Diyorum ya, rengi tipi hoşunuza gidiyorsa alın arkadaşlar.
Chevy.
Chevy illa yani değerli mi değerli mi demeye bakmayın.
Güzel.
Hoşunuza bak mesela hoşuma gitti, hiç bakmadım. Değerli mi değersiz mi hiç umurumda değil. Çok beğendim ve aldım. Bu da öyle Pagani.
Pagani.
Beğendik, aldık. Bundan bir tane daha aldık. Bir tane daha olsa yine alırdık. Onu da şöyle bıraktım. Bir tane şöyle Neon serisinden aldık. Nissan Silvia.
Nissan Silvia.
Seviyoruz.
T on üç.
Evet, bir tane de bu seriyi tamamlayacağız.
Ve Fast
Bundan iki tane vardı. Üçüncüyü de tamamladık. Kaldı iki tane. Evet şöyle. Bir tane de şöyle bir B M W'miz var.
Mükemmel ya.
Mükemmel. Evet şöyle.
Detay manyağı.
Çok güzel.
Bence de de
Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımızı hızlı hızlı gösterdiysek hemen şöyle ne yapalım, açacaklarımıza geçelim.
Açayım.
Evet arkadaşlar, gelelim şimdi bugün açacaklarımıza. Evet şöyle önce benimkinden başlayalım. Yok, önce Berk'ten başlayalım. Berk için açacaklarımıza şöyle bakalım ne var. Bunu hemen aslında şöyle de açabiliriz ya. Aç.
Kabartma yapıp değil mi?
Evet şöyle bakalım bir dakika.
Bunlara gerek yok bence bıçak.
Evet, şöyle gel bakalım ya.
Ben açayım mı?
Heh, öyle. Sıkıca tut.
Ben açayım mı?
Ah.
Oha.
Evet şöyle.
Güzel açtım bence.
Yani idare eder. Şöyle, o çok güzel.
Oo.
Arkadaşlar şu boyanın matlığı var ya, çok güzel. Evet.
Açılınca daha güzel durdu. Değil mi?
Bence de çok güzelmiş. İyi ki açmışız ya, çok güzel. Bir tane böyle açıkta dursun. Hemen şöyle bırakalım.
Arkadaşlar sevdiğimiz modellerden iki tane alıyoruz.
Yani hızlı çat diye açınca şöyle geliyor demek ki.
Güzel değil mi? O zaman
Bakalım şimdi.
Bunu ben açayım.
regularları böyle açalım.
Tamam. Bunu da, bunu da Berk sen aç bakayım.
Bunu ben.
Dodge'u da ben açayım. Evet, klasik açtı. Oo.
Aa çok güzel açtı. Evet. Ver bakalım.
Bu da mat.
Bunun da boyası mı atmış? Aa bu var ya çok şirin bir şey ya. Evet. Çok şirin bir şeymiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ve detaylı.
Evet. Çok güzel. Ya ben severim böyle arabaları ya. Nostalji araba. Bak şurada bir tekeri de var. Evet, çok güzel. Bunu da şöyle hemen bıraktım.
İyi açtım.
Bence çok güzel açtın.
Hangisini açayım baba?
Porsche aç.
Sonra ben bunu açtım.
Dur bir dakika şey. Oo.
Oo, hadi iyisin, güzel.
Evet, Sigma.
Te şöyle Porsche güzel.
<laughs> Porsche. Önü detaysız ama arkası detaylı.
Yani böyle puding.
Puding gibi.
Şöyle aynı anda söyledik ha. <laughs> Evet, güzelmiş.
Bunu kim açsın?
Sırada Berk.
Bunu Berk aç bakalım. Berk bu kolay açılır.
Berk bakalım bunu kolay açabilecek misin?
Denedi.
Aç bakalım. Artık açıldı Berk. Ver.
Oo. Yine öyle açtı. Berk güzel açıyor ha.
Evet şöyle bence ideal. Aa, çok tatlı değil mi ya?
Yine bit bit.
Evet, çok güzel ya. Evet.
Tanıdık bir araba olması da ayrı bir tat.
Arkadaşlar diyorum ya işte, yani hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız koleksiyon budur ya. Bir şeyi seviyorsanız alın.
Bit bit Toyota Supra'yı da bir tane daha bulacaksın. Onu da açacaksın. Yani ama çok tatlı durmazlar mı?
Çok güzel olur. Evet, ben çok beğendim. Sizler yorumlara yazın en çok hangisini beğendiniz? Evet şöyle.
Şimdi Almanya serisinden mi açalım?
Bence şu Alman serisinden gidelim ya.
Bu bayağı kolay açıldı.
Şöyle gel bakalım.
Kutudan dolayı açılmaz ama biraz uğraşılır.
Öyle mi? O zaman önce kutuyu çıkarırız.
Ve
Elimize geldi.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Ve şöyle bunu da buradan çıkaralım.
Oo.
Evet.
Mükemmel.
Aslında yok.
Kauçuk lastik değil mi?
Keşke kauçuk olsaymış ya. Şu arabaya, şu arabaya kauçuk lastik gitmez mi ya? Bütün detaylar var. Her şey var. Bir premium fiyatında ama lastik kauçuk değil. Evet. Bir dakika. Aa, kauçukmuş.
Kauçuk, kauçuk.
Aa, bir dakika. Ben de var ya. Aa, bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Evet, kauçuk lastikmiş. Çok güzel. Ben çok beğendim. Yani kauçuk lastik olmasa üzülürdüm.
Ve mükemmel.
Çok detaylı. B M W B M W'dir. Yani çok güzel yapmışlar. Bütün detaylar var. Evet Berk, Matchbox mı yoksa Hot Wheels mı?
beş box.
Matchbox diyor.
Berk bir dakika. Babam ona, babam da o.
Açtı, tamam açtı, ver bakalım. Şöyle açtı.
Berk. Oha.
Berk bu işi biliyor ya. Önce kutu, sonra kendi. Ver bakalım. Çok güzel. Evet şöyle bakalım.
Aston Martin.
Çok güzel değil mi? Aynı ben bunu Ford'a benzetiyorum böyle.
Ben direkt Ford Mustang.
Ama değil mi? Ford Mustang'e benziyor böyle.
Evet.
Shelby'ye benziyor. Çok güzel detayları var. Lastik kauçuk olmasa üzülürdük. Bütün detaylar var.
Ama kauçuk.
Ben arkadaşlar bana kalırsa ben yani acaba bundan sonra seriyi Matchbox'a mı dönsek? Bu kadar güzel detay gerçekten kendine hayran bırakıyor.
Bir de Matchbox koleksiyon serisi çok güzel bir seri yani.
Şöyle bunu da şöyle bırakalım mı? Şöyle. Bence çok güzel oldu. Açtık. Şimdi dur ya şunu bir daha göstereyim ya. Çok güzel oldu ya. Şöyle bir göstereyim ya. Bütün detaylar var.
Plakalık.
Plakalık, stoplar, farlar. Aman Allah'ım, aynalar. Oo, çok güzel. Gel beni al, gel beni al diyor. Evet. Biz de aldık, ne yapalım? Şöyle bırakalım.
Bunu kapatmayı da açayım mı?
Bunu şöyle şöyle açalım. Bir dakika dur. Bunu bir dakika. Aa, bu açıkmış zaten. Şuradan tak bir yer var ya burada. O.
Ben çıkartayım.
Bir dakika sen çıkart da şöyle açayım.
Aç bakalım baba.
Ve
Aç bakalım.
<laughs>
<laughs>
Gelsin hadi artık gel, sen çıkart tamam baba. Oh sonunda.
Oo, hiç yokmuş gibi. Hop. Elimizde. Çok güzel. Bak. Detaylara bak, detaylara. Stop detayları var. Plaka var, logo var. Ondan sonra model var. Far detayı var. Alt detaylar var. Ondan sonra burada bavul var. Yani adam bir yere yolculuğa gidiyor şöyle. Ha, diğerlerini de mi getirdin?
Aa, evet.
Evet, serinin renklerini tamamlamış o zaman. Şöyle.
En güzeli siyah bence bana göre.
En güzel siyah mı? Bir dakika bu.
Ama sedefli kahverengi var orada.
O da güzel. Evet arkadaşlar, bence üçü de güzel. Ya Mercedes Mercedes'tir. Şöyle bırakalım. Bence çok güzel arabalardı. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Neler aldık, neler açtık. Şöyle bir bakalım. Açtıklarımız burada. Aldıklarımız da şöyle gösterelim bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Yorumlarınızı bekliyoruz. Tabii bunları da buraya dizeceğiz sizlerle birlikte. Buraları daha da dolduracağız bakalım neler olacak. Figürler almaya devam edeceğiz.
Figürler zaten.
Evet, beğendiğiniz arabayı yorumlara yazmayı unutmayın.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
görüşürüz.
Kanala abone olun arkadaşlar. Like atın, zile basın, tavsiye edin arkadaşlar.
Herkese güzel arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bir dahaki videoda bay bay.
Görüş, görüşürüz. Evet arkadaşlar, o zaman bir dahaki videoda
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Bu
abone olup like atıp zil tavsiye arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu modellerden en çok sevdiğiniz model hangisi? Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.